Hayatını göklere ve milletine adadı. Zor zamanlarda tüm gücüyle savaştı.
Kafana koyduğunu yapacaksın Veci. Korkmayacaksın. Sen başarısız olmayacaksın oğlum. Veci, ölme sakın. Emredersiniz.
Onu ne düşman yıldırdı ne de karşısına çıkan engeller.
Kimin tayyaresini kimden saklıyorsunuz? Çek şöyle. Mustafa Kemal'in emrinde sizinle birlikte uçmaya karar verdim kardeşim. Hiç kimse kanatları olandan daha hırsız değildir.
Hayal etti, inandı ve başardı. Uçaklar yaparak, özgürce uçarak adını tarihe yazdı.
Tayyareyi hazır et. Onu hak ettiği yere gökyüzüne çıkaralım.
Aman kumandanım, daha tetkikler yapılmadı.
En iyi tetkik belki de uçmaktır. Veci bende. Hürkuş.
Savunma sanayinin yalnız dehaları Vecihi Hürkuş bölümüyle 24 Aralık'ta TRT Belgesel'de.